altı ve yedi Haziran günleri pazar ve pazartesi Ay Boğa burcunda seyahat edecek. Bu iki gün Boğa'da seyahat edeceği için de böyle ne olacak tabii ki? Biraz böyle yememe, içme, içmemize biraz daha düşkün olacağız. Parasal konular çok sıkça gündemimize gelecek. Keyfimiz, huzurumuz, rahatlığımız daha ön planda olacak. Konforumuza önem vermeye başlayacağız. Bugün belki bizi biraz daha böyle mutlu edecek işte e, kozmetik olur, tekstil olur. Bunların alışverişlerine belki çıkabiliriz. E, ya da bu tarz bir alışverişler belki yapabiliriz. E, internet ve online'dan da yapabiliriz tabii ki bu alışverişleri arkadaşlar. Yine e, özellikle ayın boğada seyahat edeceği zamanlar duygularımız konusunda oldukça net, değişime kapalı ve kendinden çok emin adımlarla ilerleyeceğimizi açıkçası işaret ediyor. Yine ay boğada tabii önemlidir. Parayla ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir. Parayla ilgili çok önemli böyle kararlar alınabilir. Paranın da bereketinin böyle güzel güzel arttığı bir zaman dilimidir. Pazar ve pazartesi parasal konularla ilgili iyi gelişmelere işaret ediyor arkadaşlar. sekiz Haziran günü. Önemli bir gün bugün çünkü tutulmaya doğru gidiyoruz. Bir taraftan on Haziran'da İkizler Burcu'ndaki tutulmaya doğru gidiyoruz. Ay yeni ay fazına doğru gidiyor artık, biraz da bir kapanış fazında aslında. O yüzden de böyle çok fazla böyle ön plana çıkartmak istediğiniz, parlatmak istediğiniz, diğer insanlar tarafından beğenilmesini istediğiniz bir takım böyle işleriniz varsa sekizi, dokuzu, onu zamanlarını kullanmamanızı tavsiye ederim özellikle arkadaşlar sizlere. Ee, yine böyle gün içerisinde özellikle tam bu tutulma etkisine doğru gitmeye başlamışken biraz böyle hesap hataları, kafa karışıklıklar, aldanmalar ondan sonra yaşanabilir. Çok böyle muhtemel. Ee, çok böyle hayatınızın akışını değiştirecek çok önemli kararlarınızı ondan sonra bugün itibariyle önümüzdeki bir on on iki gün kadar almamanızda fayda var. Biraz unutkanlıklar çok böyle gündeme gelebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, evden çıkarken işte böyle anahtarınız, cüzdanınız vesaire unutmamaya özen gösterin. dokuz Haziran Çarşamba günü Ay tüm gün İkizler Burcu'nda seyahat edecek arkadaşlar. Bugün oldukça böyle hareketli olacağımız bir gün, soru soracağımız, merak edeceğimiz, insanlarla daha fazla iletişim kurmak isteyeceğimiz, kendimizi ifade etmek isteyeceğimiz, yeni şeyler öğrenmeye çok daha fazla açık olabileceğimiz, başka insanlara, diğer insanlara da yeni şeyler öğretme konusunda da motive olacağımız bir güne işaret ediyor. Bugün yine yolculuklar, molculuklar vesaire, hani bunlarla belki biraz odaklanabiliriz. E, kitap okumaya başlayabiliriz, yeni bir kitap alabiliriz. Arkadaşlarımızla daha fazla dedikodu yapabiliriz belki. E, bugün özellikle dokuz Haziran e, Çarşamba günü. Ve aynı şekilde bugün özellikle kardeşlerimizle önemli konuları masaya yatırıp bunları konuşma ihtiyacımız belki birazcık artabilir. E, kardeşlerle ilişkiler e, özellikle bugün önem kazanacaktır.
on Haziran Perşembe, bugün çok önemli bir gün arkadaşlar. Zira bugün İkizler Burcu'nun on dokuzuncu derecesinde bir güneş tutulması meydana geliyor arkadaşlar. Ee, bu tutulmayla ilgili Hürriyet nokta com nokta tr astroloji sayfasında veya hafta sonu ekinde çok detaylı yazıları zaten okuyacaksınız ama bu tutulma özellikle Neptün'ün sert kontağından dolayı ve Merkür'ün özellikle işin içerisinde retro olmasından dolayı bilgi ve iletişim kaosuna işaret ediyor. Her duyduğunuza, her okuduğunuza inanmayın. Bilgiyi süzün, gerçek, doğru, elle tutulur bilgiyle hareket etmeye özen gösterin arkadaşlar. Özellikle biraz böyle bu, e, tutulmayla birlikte, e, kandırılma, dolandırılma ihtimalimiz artabilir. Kişisel verilerinizin güvenliğine özen gösterin. Şifrelerinizi, kimlik bilgilerinizi her yerde paylaşmayın. Şifrelerinizi paylaşmayın. Özellikle bunların güvenliği konusunda ekstra böyle, böyle adımlar atmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bilgi güvenliği çok önemli bu tutulmada. on bir Haziran Cuma günü bugün Mars Yengeç Burcu'ndan çıkıyor ve Aslan Burcu'na geçiş yapacak arkadaşlar. Mars savaşmak, harekete geçmek, müdafaa etmekle çok ilişkilidir. Ee, uzunca bir süredir Yengeç Burcu'ndaydı, artık Aslan'a geçiyor ve yirmi dokuz Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda kalacak. İrademiz oldukça güçlü seyretmeye başlayacak. Bu geçişle beraber oldukça yaratıcı olacağız. Çevremizdeki insanları çok rahat bir şekilde motive etmeye başlayacağız. Performans önemli olacak. E, şov yapmak birazcık daha önemli olacak. Eğlenmek isteyeceğiz daha fazla, tam da böyle yaza yakışır bir noktaya doğru gidiyoruz aslında. Daha fazla eğlenmek isteyeceğiz. Parmakla gösterilmek, yaptığımız işlerle alkış almak, ondan sonra, e, onaylanmak, takdir görmek isteyeceğiz daha fazla. Biraz gururumuz incinirse eğer bu dönem içerisinde biraz böyle saldırgan olabiliriz. Rezil olduğumuzu düşündüğümüz anlarda veya, e, gururumuz incindiği anlarda birazcık böyle saldırgan olabiliriz. Buyurgan bir şekilde, e, davranmamaya özen gösterin. Bu Mars Aslan yirmi dokuz Temmuz'a kadar olan süreç içerisinde omurganıza, sırtınıza ve kalbinize lütfen çok dikkat edin. on iki Haziran Cumartesi günü Ay tüm gün Yengeç Burcu'nda seyahat ediyor arkadaşlar. Bugün, e, sevdiklerinizle daha böyle güçlü ve duygusal bağlar kurmak için şahane bir gün. Sevdiklerinize annelik etmek için güzel bir gün. Çocuklarınızla ilgilenmek, onlarla yakın, ondan sonra güçlü duygular oluşturmak için güzel bir gün. Mutfakta vakit geçirmek, sevdiklerinize, kendinize böyle güzel yemekler yapmak, daha böyle geleneksel yemekler özellikle yapmak için güzel bir gün. Anılar, nostalji, eski resimler, eski arkadaşlıklar, eski müzikler, birazcık daha böyle bunlarla nostalji tarafımızı belki besleyeceğimiz, e, bu gibi temalarla, e, günümüzü geçirebileceğimizi gösteriyor. Yine Ay Yengeç, yine evimizi derlemek, toplamak, düzenlemek için de, e, uygun bir zaman olacağını, duygusal açıdan da özellikle daha fazla kendimizi güvende hissetme ihtiyacımızın artacağı bir güne olacağına işaret ediyor.
Bugün özellikle yeni şeyler denemek yerine birazcık daha böyle eskiden denediğiniz, bildiğiniz noktalarda, bildiğiniz mekanlarda, bildiğiniz insanlarla vakit geçirmek çok daha iyi gelecektir. on üç Haziran Pazar günü arkadaşlar, bugün gökyüzünde Venüs ve Uranüs arasında şahane bir etkileşim var. on üç Haziran Pazar günü. Bugün gökyüzünde Venüs ve Uranüs arasında şahane, tatlı, güzel bir etkileşim var. Bugün özellikle ilişkiler açısından çok böyle heyecanlı, dramatik, şok edici, sürprizlerle dolu bir gün olabilir. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ani başlayan, ani ilerleyen, ani devam eden ilişkiler içerisinde kendinizi bulabilirsiniz özellikle. Farklı, değişik, sıra dışı tiplere çekilebilirsiniz. Bugün özellikle dış görünüşünüzde, tarzınızda, stilinizde de böyle farklı ve değişik ve iddialı şeyler deneyebilirsiniz özellikle. E, cinsel anlamda her zamankinden çok daha fazla böyle uyarılmış ve çok daha fazla istekli olabilirsiniz belki bugün. E, tarz olarak kurallarınızın birazcık da sınırlarınızın da dışına çıkabileceğiniz bir güne açıkçası işaret ediyor. Ani beklenmedik kazançlar, parasal haberler de alabilirsiniz gün içerisinde arkadaşlar.